Burası benim çocukluğumdan beri İzmir'de en çok yaşamak istediğim yer. Yalnız bu şömine bizim evliliğimizin sonu olabilir. Hazine odası. Selam arkadaşlar. Şu anda gemide değiliz. Bizim yeni evin tur videosundayız. Daha eve taşınamadık çünkü babam hastalandı bu hafta. Eve de hiçbir eşya alamadık ama daha fazla bekletmek istemedim. Eski evden bir tek yatak odasına götüreceğiz. Şu anda Öykü'yleyim bu arada. Öykü de İzmir'de. Benim hem arkadaşım hem de bu videoda bana yardımcı olacak. Şunu söyleyeyim. Burası benim çocukluğumdan beri İzmir'de en çok yaşamak istediğim yer. Bir, İstanbul'da Bebek sahil, Boğaziçi'nde okurken orada yürürken de hep böyle ya bir gün şöyle denize bakan bir evde oturmak istiyorum derdim. İki, İzmirli olduğum için İzmir'de de işte ya Alsancak Kordon ya da Karşıyaka sahil hep böyle içimden geçen bir yerde. Burası kocaman bir balkon. Bilmiyorum, kamerada o kadar büyük gözüküyor mu bilmiyorum.
Yani çok tüm perspektifi almıyor.
Şöyle dönelim beraber o zaman. <laughs> Buradan daha net gözüküyor olabilir.
Hı hı.
Belki şuradan gözüküyordur. Ben de böyle her yeri çiçek yapmak istiyorum. Bu kadar çiçeğe nasıl bakacağım ya? Çiçekleri çok seviyorum görüntü olarak da.
Haneye tecavüz.
Tam bir çiçek... <laughs> Aynen. Tam bir çiçek katiliyim genelde. Bizim evde hiç bitki dayanmıyor. O yüzden bütün takipçilerimden en az suyla en uzun süre yaşayabilen bitki isimlerini aşağı yazmanızı rica ediyorum. Böyle ölmeyen, survivor. Ama kaktüs değil. Bir tane hamak olsun istiyorum. Muhtemelen şu köşede bir şeyler olacak çünkü bu köşeyi sağdan soldan kimse göremiyor. Tam bir bronzlaşma, güneşlenme köşesi. Yan komşumuz da e, göremez diye düşünüyorum yani değişik dikiz aynalarıyla falan yanları gözetlemediği sürece. Böyle bir nostaljik peteğimiz var. Küçükken böyle anneannelerimizin, babaannelerimizin evlerinde vardı. Ben bu kadar kısa petek hiç bayağı yıllardır görmüyorum. Sen gördün mü?
Hayır.
Değil mi? Senin yaşın tutmaz. <laughs> Peteğin üstüne bir mermer ya da e, ahşap bir şey koyup hem böyle üstüne abajurlar konabilecek. Burayı öyle yaparız. Şurada zaten televizyon duruyor. Sen... Burada böyle L koltuk gibi bir şey olur diye düşünüyoruz. Benim bu evde en sevdiğim köşe ise arkadaşlar şurası. Şu şömine önü. Şömine bizim evliliğimizin sonu olabilir. Çünkü Orkun ateşi gördüğü an her şeyi unutuyor. Obsesif bir şekilde bütün gece o bütün odun şeyi bitene kadar ateşi yakıp hiç konuşmadan ateşi izleyebiliyor. Evde bazı iletişim sorunlarına yol açabilir. Ama bu benim umurumda olur mu? Bence bu evde olmaz ya. İnsan sanki Bu evde trip yapamaz gibi hissediyorum. Neyse şimdi size şu söyleyeyim, burayı ne yapacağım? Burada böyle bir okuma köşesi olsun istiyorum. Çünkü biz bu şu an yaşadığımız evde tek bir L koltuk vardı ve benim gerçekten kitap okuma şeyimi azalttı. Çok çabuk uykum geliyor. Böyle çok rahat koltukta çok iyi kitap okunmuyor bence. O yüzden böyle bir kitaplık olsun. İki berjer olsun burada. Ee, daha böyle sıcak renklerde belki bir kilim olabilir. Şuradan okuma lambası insin ve bol bol kitap okuyalım. Bu bir. Millet perdeleri falan anlatır. Ben <laughs> kitap okuma köşemiz ama benim için gerçekten çok önemli. Bir de heh, bak şuraya e, çalışma masası koyayım istiyorum. Salonun ortasına konmuş bu kadar ve çok modern bir çalışma masası gibi değil. Ahşap, hatta biraz önce bir mimar arkadaşım da öyle bir fikir verdi. Ee, ahşap, küçük ve kolay taşınabilir, belki tekerlekli. Hem yazımı yazabileyim, hem montajımı yapabileyim ve böyle bunları denize bakarak yapabileyim istiyorum. Mesela annem şey dedi işte salonun ortasında çalışma masası ne arar falan. Çünkü o jenerasyon biraz daha bence misafire göre yaşıyor. Ben dedim anne dedim misafir dediğin yani kaç ayda iki üç kez gelecek. Ben her gün buradayım ve ben evde böyle bir alan varsa bu denize bakarak işte çalışayım falan isterim. Mutfağı göstereyim. Şu anda bu arada temizlik yapılmadı ve ustalar yeni çıktı. Böyle şirin bir mutfak var. Ah. Bu, aha burada ay süper. Böyle bir masada bırakmışlar. Buna da sevindim. Instagram'dan sorduğum o tel panoyu galiba burada kullanacağım. Fotoğraflar, notlar falan bir şeyler. Burayı böyle bir doldururum. Mutfak işte. <laughs> Mutfakta ne gösterilir bilmiyorum. Böyle bir mutfak. Burası yatak odası arkadaşlar. Sağ olsunlar. Bütün dolapları bırakmışlar. Minnettarım gerçekten. Ee, bu bütün giyinme odası gibi. Of ay vallahi Gizemciğim çok teşekkür ederim ya. Benden önce burada e, oturan arkadaşımın eşi Gizem ve bütün dolapları bırakmış bize sağ olsun. Şöyle, aha bunlar çok iyi, tam bavul koymalık. Şurada nasıl yapacağız? Herhalde yatağı böyle koyarım diye düşünüyorum. Benim kafamda bu taraf yatak odası, bu taraf giyinme odası gibi olacak. Burada bir balkon var.
Burası da çok güzel ışık alıyor.
Evet, buranın da ışığı çok iyi. Şöyle, bu da denize değil arka tarafa bakıyor. Burada kullanmadığım her şeyi koy ve unut köşesi var. Ama bu kullanılır aslında. Baksana. Ben banyoya bu renklerde bir şeyler istiyorum. Bu balkonu, bu balkonu düşünemeyeceğim şu anda. <laughs> Düşünülecek başka yerler var. Ama dur şunu. Nasıl açtım da kapattım? Kapıyı Ha. Yo. Oldu mu? Bir şeyler ters oldu burada ama dur. Ben hiç ellemeyeyim ya. Bizim diğer evde o kadar çok şey bozdum ki. Ee, daha eve girer girmez bozdum.
Açık o açık. <laughs>
He? Eve girer girmez bozdum demesi. Bu, burası daha önce burada yaşayan arkadaşımızın spor salonuydu. Buradan dışarısı seni göremiyor. Sen dışarıyı görebiliyorsun. Bu jaluzilerden öyleymiş yani özelliği. Ya spor yapabilirim ben de tabii. Madem böyle bir miras kalmış burada bize. Emre'den spor mirası. Burada gerçekten pilates topumu getirip kendime böyle beni spor yapmaya motive edecek bir spor köşesi oluşturabilirim. Kış bahçesi gibi olabilir üşenmezsem. İnşallah bu evden çıkarken oraya çıkabilmeyi başarmış olurum. Spor salonunun aynasıymış bu. Öykü selam ver. Wow, bayağı cam cam ya. Size şuradaki küçük odayı şimdi göstereceğim. Burada da yine dolap bırakmışlar. Teşekkür ediyoruz. Burada herhalde benim artık çekim ekipmanları, ıvırlar zıvırlar durabilir. Ha, buraya direkt şey getirmeyi düşünüyorum. Benim eski videolarımı izliyorsanız görmüşsünüzdür. Annemlerin evinde benim bir odam vardı. Zaten annem hep of bir sürü şey aldırdın sonra da evlendin gittin ben bunları istemiyorum deyip duruyordu. O istemediği her şeyi alacağım. Ikea'dan böyle bir yatakla koltuk arası bir şey vardı. Onu alacağım. Bir tane misafir gelirse de uyuyabilir. Hem de e, bir ayna, makyaj masası, kitaplık falan yine bir şeyler koyacağız işte buraya. Burası benim hmm, muhtemelen yine çekim yapmama yarayacak bir oda olacak. Zaten Orkun şey diyor, biz, biz ev değil, biz senin için stüdyo tutuyoruz diyor. Ama
O kapının ardında ne var?
burada.
Hayır.
Ha, burayı mı? Hazine odası. Burada küçük tuvalet var. Ee, küçük tuvalette aynen deterjanlar, çamaşır makinesi falan. Burada zaten çamaşır makinesi yeri var. Tuvalete çok sevindim çünkü erkekler tuvaletten çıkmıyor arkadaşlar. Yani neyse şimdi kızacak Orkun bunları söylemeyeyim de Orkun tuvalete bir girdi mi asla çıkmıyor. Ve ben çok hızlı hallederim tuvaletteki bütün işlerimi. Büyük olsun, küçük olsun. O yüzden e, bu benim için çok iyi oldu. Yani boşaltım sistemim adına <laughs> bu banyo beni bayağı kurtaracak. Şöyle. Buraya dolap koymak gerekecek. Aa, aa, bir ışık yandı. Nasıl yandı bu? Sensörlü falan mı? Bir şeye basmadık.
Bastın ya girerken.
Ama o hemen yanmadı. Yanmış mıydı? Dur bakayım. Baksana.
Yanıyor.
Kapattı.
Letgo'da ayna satmaya çalışanlar gibi.
Hı?
Letgo'da ayna satmaya çalışırken kendilerini göstermiyorlar ya.
<laughs> Let's Go'da çok güzel berjerler var bu arada. Buraya bir tane beyaz dolap alalım diyordu Orkun ama bence böyle açık, raflı raflı metal bir şey olsun diyorum ben. Hani böyle sepetler mepetler koyarak oluyor ya böyle Ikea'daki ya da H and M'daki böyle ev düzenleme sepetleri falan oluyor hani.
Açık.
Ya açık daha güzel duruyor.
Ama banyoda rahat olabilecek misin onlar?
Dağılır diye mi diyorsun?
Hem dağılır hem de kulak çabuğu, pamuk falan.
Ay yok, kendi içinde şeyleri oluyor yine.
Hı, tamam.
Hijyenik bir kız. <laughs> Anne, anne, annem seni çok severdi.
Annem görsün bunu.
İlk aklına bunun gelmesi. O zaman videomun sonuna geleyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ölmeyen, dayanıklı, büyük bitki önerileriniz ya da onları nereden alabileceğim konusunda aşağıya yorum yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ay senin boğazın ağrıyordu ve sürekli buradayız.
Ama soğuk değil ama bu kadar.
Annen bana çok kızacak. Kapa kapa. Koyma buraları, kes. <laughs> Gel içeri girelim, içeri girelim.